Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok yani bir yere atlamışız. Arkadaşlar bugün YouTube kanalı açtım mı açtım. İlk videomu attım mı attım. Ama o ilk video beni tanıtan bir video olmalıydı. Ama ben onu Brawl Stars videosu olarak şey yaptım işte, çektim. Yani şimdi arkadaşlar kendimi tanıtacağım. Önce tanıtmadan önce arkadaşlar, eğer bu videoya on beğenirse arkadaşlar <clears throat> sizlerden birine çekiliş yapacağım. Söz. Ama benim takipçim yok. Takipçi. Takipçi bulmam lazım. O yüzden bayağı bir dört abonem var arkadaşlar. Daha yeni açtım. Daha bugün açtım. dört abonem var. Yani takipçim çoğalırsa çekiliş yapacağım. Ama çoğalmazsa yapamayacağım. Tamam arkadaşlar. Şimdi hemen geçelim. Arkadaşlar biz beş kişiyiz. Ailede beş kişiyiz. Birincisi yani tamam beş kişiyiz değil mi? Birisi benim arkadaşlar. İki abim var. İşte annem, babam, beş kişiyiz. Sonra anneannem, babaannem, dedem var. Ama baba tarafından dedem öldü. Allah rahmet eylesin. Çok severdim. Neyse. Şimdi konumuz o değil. Beni tanıtacağım. Onları değil de. Hmm, arkadaşlar benim en sevdiğim favoriler futbol, basketbol, bisiklet sürmek. Yani araba sürmek. Bazen köye gidiyoruz. Yani haftada bir, haftada. Yok, bazen hiç gitmiyoruz. Ayda bir gidiyoruz. Yani orada boş alan bulursak direkt araba sürüyoruz arkadaşlar. Araba, araba. Araba sürüyoruz. Bildiğimiz arabayı sürüyoruz. Yani arkadaşlar en sevdiğim hayvan ne derseniz aslan. Aslan. Niye aslan arkadaşlar? Benim doğum tarihim on yedi Ağustos iki bin on. Arkadaşlar o yüzden aslanı seviyorum. Ama aslan ve köpeği seviyorum. Aynen. Bütün türleri seviyorum köpeklerin ama bazılarını sevmiyorum ama onlar Allah yarattı. Yani sevmem lazım da ben sevmiyorum. Allah inşallah günah yazmaz, bilmiyorum. İşte arkadaşlar sonra işte dediğim gibi on yedi Ağustos'ta doğdum. iki bin onda doğdum. Şu an on yaşındayım. ona gireceğim. Bu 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 ya bu ne ya? Ha, bu Ağustos on yedi Ağustos. Bu Ağustos on yedi Ağustos ona gireceğim arkadaşlar. Hatta girdim bile. Neyse arkadaşlar. Ee, yani bence bu kadar. Bence bu kadar yani. Başka ne diyebilirim ki arkadaşlar? Ee, bir düşünsem. Ha, kaçıncı sınıfa gidiyorum? Arkadaşlar ben beşinci sınıfa geçtim. Arkadaşlarımı dördüncü sınıfta çok seviyordum ve ayrıldığım için çok üzüldüm. Ve neredeyse herkes Refika'yı biliyorsanız Refika Küçükçoluk ort- Ortaokulu'na gelecekler. O da Kayseri'de bir yerde. Yani Kayseri'de arkadaşlar.
<clears throat> Arkadaşlar bu dört dakikada videoyu kapatacağım. O yüzden arkadaşlar arkadaşlarımı çok özlüyorum. Eğer beni izliyorlarsa buradan onlara diyorum ki sizleri çok özledim. Bu kadar mı? Hayır. Sizleri çok seviyorum. Sizleri çok seviyorum. Hem de bilemediğiniz kadar çok seviyorum arkadaşlar. Şaka yapmıyorum bakın. dört E sınıfı. Sizi çok seviyorum. Yemin ederim çok seviyorum. on saniye kaldı. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı kesinlikle unutmayın. Görüşürüz.